Yazıda usanan ve ibadet ayları olan şuhur-u selasede sair evradı beş cihetle ibadet sayılan haşiye. Bu kıymetli mektupta üstadımızın işaret ettiği beş nevi ibadetin kendilerinden izahını talep ettik. Aldığımız izah aşağıda yazılmıştır. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmektir.
Risale-i Nur'un asıl vazifesi. En mühim mücahede ehli dalalete karşı mücadele etmektir. Risale-i Nur'un geliş sebebi budur. Risale-i Nur'un geliş sebebi budur. Yoksa bir ilim noksanlığından, bir fazilet, kemalat noksanlığından dolayı gelmiş değildir. Bir boşluğu doldurmak için gelmemiş yani. Bir iş yapmak için gelmiş. Risale-i Nur'un asıl vazifesi ehli dalaletle mücahede. Birinci madde o. Demek ki yazı yazmak, Kur'an hattıyla yazı yazmak en birinci iş ehli dalaletle manen mücahede.
Birincisi en mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmektir.
Evet.
Efendim, yazı olsun, kıyafet olsun. Risale-i Nur'un mucizevi manevi kılıcı diyoruz ya efendim. Yazı ve kıyafet için.
Neden?
Mucizevi manevi kılıcı diyoruz ya yazı ve kıyafet için.
Evet.
Bunlar zahiren harp cihazı gibi görünmüyor. Gizli kalıyor. Buradaki sır ne efendim?
Şimdi bu gibi şeylerde herkesin kendine göre bir anlayışı vardır. Yani ittiham etmek doğru değil. Adam öyle anlıyor. Merci olmayınca herkes kendisi ne kadar anlıyorsa o kadar yapıyor yani. Dereceyi takdir, dereceyi fehim nispetindedir. Yani adam ne kadar anlıyor, o kadar yapıyor. Burada bütün mesele sözün bir yerden bitip bitmemesi meselesidir. İçtihadidir yani. İçtihadidir. Yani kıyafet nedir? Hizmetimizdeki yeri nedir kıyafetin? Yazı nedir? Yazının hizmetimizdeki yeri nedir? Gizli mi lazım, aşikar mı lazım? Bunların hepsi Risale-i Nur'da gerçi yazılı, fakat anlayış araya giriyor. Yani farklı anlayışlar araya giriyor. Şimdi birinci hizmet devresi ehli imanın imanlarını takviye etmek, kendilerini dalaletten kurtarmaktır. Gizlilik gerekiyor. Ama bu gizlilik nereye kadar?
Madem ki Hilafet-i Muhammediye'yi kurmak da bu hizmetin vazifesidir. Acaba bu nereden başlıyor? Nasıl başlıyor? Hangi tarz ile başlıyor? Bunda bir başlangıcı, bir tarzı vardır yani. Birinci de tamam yazıyoruz, ya neşrediyoruz, sırrın tenevveret. İkinci de bir başlangıç ve bunun devamı bir tarz lazımdır. Bu tarz nasıl olacak? Kim buna karar verecek? Şimdi böyle bir merci yok. Risale-i Nur adına bu böyledir deyip de sözü hüccet olacak bir merci yok. Böyle olunca insanlar, yani bu işin önündeki olan insanlar kendi anlayışlarına göre samimidirler yani, yanlış bir şey yok. Kendi anlayışına göre ben diyor hizmetin muvaffakiyetini bu tarzda görüyorum. Ve öyle gidiyor. Şimdi burada kalacak olan şey şu, aynen mesela Kuzey kutbundaki bir balık geliyor, Güney kutbunda yumurtluyor. Trilyonlarca yumurta bırakıyor. Kendisi gidiyor yurduna, kuzeye gidiyor. O yumurtaların hepsi canlanıyor. Balık oluyor. Balık oluyor da bunları kendi yurduna kim götürecek? Allah onların içerisinden birisine bir ilham veriyor. O sürüyü arkasına takıyor, o trilyonlarca balığı, yavruları hepsini <laughs> alıp götürüp Kuzey Kutbu'na teslim ediyor. Bu fiili olan, görünen bir şey yani. Her sene olan bir şey. Demek ki Cenab-ı Hak bu hizmette hiç kimsenin enaniyetine yer vermiyor. Yani bu Risale-i Nur hizmetinde hiç kimsenin enaniyetine yer vermiyor. Ağaydı, paşaydı, bilendi, öğretmendi, hocaydı, şeyhti, kamildi. Yok bu işte. Allah yine o meydana gelen yavruların içinden birine bir ilham verecek. O alıp sürükleyip götürecek. Ne faziletinden, ne kemaletinden, ne ondan, ne ondan. Allah ona bir hizmet yaptıracak, yapıp bitirecek. Bakalım hangisine verecek bunu? Nasıl yapacak? Bilmiyoruz. Yani biz Aczmendi olarak ortaya çıkmamızda zerre kadar irademiz var mıydı? Zerre kadar. Birinci adam benim bu işte. Yok böyle bir şey. Ne aklımızda, ne hayalimizde, ne onda, ne onda. Yok böyle bir şey. Sürükledi bizi ortaya attı.
Oradan oraya, oradan oraya. Yok hocam <laughs> seyahate çıkıyoruz, bilmem ne diyoruz. Geldi bir gün Allah rahmet etsin Şeyho. Dedi efendim paslandık bir seyahate gidelim. Dergahta, Elazığ'da. Dedim ya doğru söyledim, bir çıkak, sıcaktır hava, iyi. Çıktık. O günde Madımak otelinin bilmem nesiymiş. Seneyi devriyesiymiş. Tevafuk, hepsi tevafuk. Hadi hangi vilayetten geçsek dar, dar sokaklar bile kapatılıyor tanklar. 4 tane otobüs bir yerden bir yere gidiyor yani. Yaptıran var. Yaptıran var. Aynen o birinci yaptıran gibi tekrar bir yaptıran olacak. Ama bu Aczmendi'ye nasip olur. Ama başkasına nasip olur. Bu saydığınız 28 gruptan belki biraz daha artar. Birisine bu nasip olur. Nasıl olur? Benim kanaatimce madem ki kıyafet Hazreti Bediüzzaman dehşetli üzerinde durmuş bu işin. 35 sene kafirin kıyafetine girmemek için inzivayı ihtiyar ettim diyor. 28 sene yazıyor. Sonra o 25 seneye çıktı. 35 seneye çıktı. 35 sene kıyafeti takip etmiş. Bundan mühim bir sır var. Ve fiiliyatta da görünüyor ki bir sır var. Fiiliyatta da göründü ki bir sır var. Allahu alem mucizevi manevi kılınç kıyafet gibi görünüyor. Ama nerede nasıl olacak bilemiyorum. Yine o eski iki sarıklı şeyde Kayseri'de nasıl oldu? Adamlar ne dediler? Polis geldi bizi ziyarete gece oturduğumuz yere. Hocam dedi vallahi 4 tane Aczmendi Sivas Caddesi'nde yola çıktı mı bütün emniyet alarma geçiyor. Sanki ordu yürüyor gibi. Öyle demedi mi?
Öyle.
Sen de oradaydın. O tesiri halk eden Allah. Bu kimsenin baba yiğidinden gözlüğümü gösterişinden Allah bu tesiri halk etti. Yine öyle bir şey olacak. Yine öyle bir şey olacak. Ama ne zaman, nasıl, bu cezbe nasıl hasıl olur? Cezbeyi veren Allah'tır. Cezbeyi veren Allah'tır. Olacak mı? Hiç şüphe yok bu işte. Bu işte hiç şüphem yok. Bir şey Risale-i Nur'da yazıyor, muhkematsa, anlaşılmasında endişe, tereddüt yeri yoksa o iş olacak. Hiç çaresi yok.
Ama nasıl olacak demiyoruz.
Efendim bugün Facebook'ta gezerken 1949'dan sonra Hazreti Üstad'ı tanıyan abilerimizin resimleri denk geldi. Hepsi vefat ettiği için, Allah'ın rahmetine kavuştuğu için isimlerini anmak istemiyorum ama o resme bakarken biraz da suizan ettim içimden. Dedim ki bu abilerimiz ne kadar değerliydi ama Aczmendi, Hacı Efendi'yi bilmiyorlar mıydı ki destek olmadılar, sarıklarını sarmadılar.
Öyle deme. O bilme ayrı mesele, içtihat ayrı mesele. Yani önde bir adam olup da ya büyüklerde merci kabul edilmiş. Yani tarikatlardaki Şeyh Efendi gibi kabul edilmiş. Risale-i Nur dairesinde bir adam yok. Herkes çete harbi yapıyor. Çakıcı Mehmet Efe orada, bilmem kim burada, ötekisi şurada bölge temizliği yapıyor. Kendi yurdunu, kendi mahallini düşmandan temizliyor. Birlik yok. Tek ordu komutanının emrinde değil. Halen öyle. Öyle olunca o herkes kendi mahallindeki tedbire başvuruyor. Orada öyle lazım diyor, burada böyle lazım diyor. Onu ittiham edemezsin yani. Onu ittiham edemezsin. O öyle anlıyor. Hizmet böyle olur diyor. Merci yok çünkü. Sözü bitiren bir merci yok. Onun için onların samimi olmak şartıyla hiçbirisi mesul olmaz. Samimi olmak şartıyla hiçbirisi mesul olmaz. Evet.
İkincisi
Yalnız aleyhte olmamak lazım. Yanlış yapanlar, yani yanlışa düşenler suale girer. Aleyhte olmamak lazım. Bir şey ki İslamidir, dairede mevcuttur. O şeyi yapanın aleyhinde olmamak lazım. Sen aklın yatmayabilir. Karışmamak lazım. Bizim aleyhimizde oldular. Onlar ceza görür. Kim olursa olsun. Bizim aleyhimizde oldular. Onlar ceza görür. Çünkü bizim samimiyetten başka bir şeyimiz yoktu. Halimiz de Risale-i Nur'un ahvaline aykırı değildi. Aleyhte olmak suale tabidir. Ama aleyhte değil. Bence bu hizmet tarzı muvafık değil. Tamam. Ona göre o iş öyledir yani. Merci yok çünkü.
Şimdi dairede, şimdi bunu tefekkür ediyorum. Risale-i Nur dairesinde neye en fazla ehemmiyet verilmiş? Deseler sen ne dersin mesela?
Risale okumayı.
Yazı.
Yazı okuma.
Neşir. Öyle değil mi? Neşir. Başka bir şey nazara verilmemiş. İkincisi, Üstad kendi şahsı için 35 sene inzivayı ihtiyar etmiş ki kafirlerin kıyafetine girmesin. Bunu da açıkça söylemiş. İki şey ehemmiyetli görünüyor. İki şey ehemmiyetli görünüyor. Birisi burada emrettiği gibi yazı. Birinci şey bu. Birinci hizmet devresinin gereği, şartı, asla bırakılamayacak olan vazifesi, vazifelisi. Ondan sonra üstadın ehemmiyet verdiği, gerek mahkemelerde, gerek karakollarda, gerek şeylerde hiçbir zaman değiştirmediği kıyafeti. Üstad Risale-i Nur'dur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'dır. Bunlar birbirinden ayrılmaz. Efendimizin en ufak bir şeyini inkar etmek, Kur'an'dan bir yer inkar etmektir. İn huve illa vahyun yuha. Her şeyi oradandır. Allah'tandır. Şimdi çok bariz bir şekilde görülüyor ki kıyafet açığa çıkmak olduğu için mücadele başlatır. Rejimle fiili mücadele başlatır. Yazı öyle değil. Yazı sırrın tenevveret. Ama kıyafet mücadele başlatır. Nitekim bizimki öyle oldu. Hemen dergahın etrafını çevirdiler polisler. Çıkamayacaksınız buradan. 4 kişi sarık sarıp dışarı çıkacak, bırakmıyorlar. Çünkü fiili mücadele başlıyor. Sokak hakimiyeti. Sokak hakimiyeti başlıyor. Bu belde Müslümanlardır ifadesi gür sesle bağırılıyor. Bu beldeler İslam diyarıdır. Bura Müslümanların memleketidir. Kıyafetin manası bu. İslam'ı dışa vurmak, açıklamak, meydana çıkarmak. Mücadele, fiili mücadeledir yani. Örf, adet, anane ve kıyafet mühim, üç mühim unsurdan biri. Üç mühim unsurdan birisi. Birisi Kur'an hattı, üç mühim unsur. İkincisi örf, adet, anane ve kıyafet. Üçüncüsü de medrese, tekke, zaviye, dergah açılmasıdır.
Üç büyük engel bu. Üç büyük engeli, üç büyük yıkıntıyı böyle yaptılar. Bunun karşısında üç büyük engeli de o bazıları o şeyin Rus polisinin dediğiyle alakalı değil onların dediği. Onlar hep havai şeyler. Birisi ferdin, yani engelin en büyük ayağını teşkil eden ferdin kendisini İslam'dan uzaklaştırdılar. Fert kendisi İslam'a engel. Ferdin kendisi İslam'a engel. Müslüman, mücahit, kahraman İslam'a engel. Nasıl? İslami adetleri, örfe adete, ananeyi tatbik etmekten utanıyor. İnsanların kendisine tan etmesinden ürküyor. Aa, bu da böyle oldu demekten çekiniyor. Yani insana küfür rejiminin koyduğu zulmet, üç zulmetin en büyüğü ferdin kendisini İslam'a yabancı yaptılar. Kendisi Müslüman, beş vakit namazlı, şu bu, canını da verir ama çarşafını giyip şuraya sokağa çıkamaz. Çarşafı giyip sokağa çıkamaz. Sarığı sarıp cübbeyi giyip şu sokaktan bir yere gidemez. Canını verir, samimidir. Onun için kıyafet mücadelenin birinci, yani fiili mücadelenin başlangıcını teşkil ediyor. Bunun arkasından ne gelir? Dergah, tekke, zaviye, cami merkezli tekke, dergah, Kur'an kursları. Bunlar gelir. Bu şeyde dikkat edilirse Risale-i Nur hayatında iki şey çok ehemmiyete alınmış. İki şey çok ehemmiyete alınmış. Bir, Hazreti Bediüzzaman şahsında 35 sene inzivayı ihtiyar etmiş ta ki onların kıyafetine girmesin. İkincisi, hiç durmadan Kur'an hattını yazıp iman hakikatlerini etrafa neşretmek. Bu iki hususun dışında üstadın bu derece ehemmiyet verdiği bir şey yoktur. O halde çok rahatlıkla diyebiliriz ki mucizevi, manevi kılınç kıyafettir. Birinci hamlesini yaptı. Aczmendi birinci hamlesini yaptı. Temelleri oynattı. Bugün AK Parti varsa, o varsa, o varsa hepsi o temelin üzerine çıkan şeyler. Yarım yamalak ama neyse onun üstüne çıktı. Bakalım ikinci, esas darbe ne zaman gelecek, nasıl olacak onu bilmiyoruz. Bekliyoruz. Evet.
Ben ümmi ve kalemsiz olduğum için sizin kalemleriniz benim kalemim sayılır. Hadiste gösterilen ecri alırsınız inşallah. Said Nursi radıyallahu anh.
Beşinci şua, beşinci mektup.
İkinci hizmet devresinin programları var orada. 5. şua ve 5. mektup. 5. mektup programımızı söylüyor. Ben bu hareketlerimize Risale-i Nur'dan delili senelerce bu hareketimiz doğru, bunun Risale-i Nur'da delili olması lazım. Allah bir gün 5. mektubu açtı. Kalbime 5. mektubu açtı. Delili 5. mektupta. Yani ikinci hizmet devresi tarikat yoluyla olacaktır. 5. mektupta.